Merhabalar sevgili Euro Truck Kaptanı severler, sevgili YouTube sever kardeşlerim. Türkiye'ye, Azerbaycan'a, Gürcistan'a, dünyanın her yerinden Almanya, Hollanda, Fransa'dan bizi izleyen ve bütün kardeşlerime sevgiler, saygılar sunuyorum. Evet, tanıtım videolarımızı çok beğendiniz. Teşekkür ederiz. Yeniden sizlerle birlikte yeni bir tanıtım videosundayız. Onvo O V sıfır on iki elektrikli scooter'ın özelliklerini anlatacağız. Yeni aldık. Daha bir gün oldu.
Evet, daha bir günlük e, bir cihaz arkadaşlar. Kurulumunu yaptık. Kurulumu çok basit. Zaten e, tek parça halinde geliyor. Sadece aksesuarlarını e, vidalıyoruz. E, burada neler var? İşte öndeki aydınlatması, farı. Onun dışında arkadaşlar e, oraya yönettiğimiz ve arka tarafındaki ışıklandırmayı yönettiğimiz mekanizmayı sabitliyoruz. Bir de dijital ekranını sabitliyoruz. Onun dışında bu frenleri falan da isterseniz e, yönünü değiştirebiliyorsunuz. Yani her şeyi kurulu geliyor. E, bunun içinde zaten aksesuarları var.
Burada on on üç anahtar.
Şöyle gösterelim. Şöyle bir çanta içinde geliyor arkadaşlar.
Evet.
Yani içinden, kutunun içinden aksesuarlarıyla e, çıkıyor tamir setiyle arkadaşlar. Şöyle bir anahtar var.
Şunlarla şöyle sıkıyorsunuz arkadaşlar. İyice sağlamlaşıyor alyanslarla.
Evet, alyan seti var arkadaşlar.
Tornavida, yıldız.
Evet, aynı şekilde bu çiftli yani. E, hem yıldız da kullanabiliyoruz. Yani bunu kullandığımız e, sadece bir nokta var. O da şu orta bölümdeki vidalama yeri arkadaşlar. Ama onu da düşünmüşler yani. Onun için bile yıldızı eklemişler.
Şöyle şarj aleti var. Buradan da adaptörünü takabiliyorsunuz şarja. Şu anahtardan şöyle uzaktan kumanda anahtarlık var arkadaşlar. İki tane. Birisi yedek. L D çift sıfır iki kırk dokuz diye geçiyor.
E, şimdi arkadaşlar eskiden yani bunun önceki serilerinde e, kontak sistemi vardı. Artık e, bizim arabalarda kullandığımız sisteme geçti. Yani böyle bastığımız zaman direkt e, artık çalıştırabiliyoruz. Eskiden mesela bu nasıl oluyordu? Böyle değildi. E, kontağı takıyorduk arkadaşlar. Ondan sonra çalıştırıyorduk. E, bu hep burada sabit kalıyordu. Ama şimdi öyle değil. Bunu cebinize falan da koyabiliyorsunuz. Bir yere sabitleyebiliyorsunuz. Ve bunun bir de yedeğini veriyorlar. Yani iki tane böyle uzaktan kumandalı sistem olmuş oluyor.
Evet, bunda bir sekiz yüz watt bir motor gücü var arkadaşlar. Menzili elli kilometre. Normalde yetmiş beş kilometreye kadar hız yapıyor. Yalnız Türkiye şartlarında bu alındığı yerde yirmi beş kilometreye göre ayarlanıyor.
Evet arkadaşlar, dışarıda sürdüğünüz e, ticari amaçlı kullanılan o martılar falan da e, biliyorsunuz yirmi beş kilometre hızla gidiyor. Bu da ilk başta geldiğinde üç vitesli bu arada, onu da söyleyelim. Birinci vitese taktığınızda on kilometre hızla, daha sonra on beş ve daha sonra da yirmi beş kilometre hız yapıyor. Ama e, siz P ayarlarını yaptığınız zaman arkadaşlar bunu kırk beşe elliye kadar çıkartabiliyorsunuz. Yani en kötü ortamda bile, yani nasıl söyleyeyim, bu yüz elli kilo bir taşıma kapasitesi var. Diyelim ki yüz elli kiloluk ya da yüz kiloluk birisi kullanıyor. E, yol şartları da biraz zorlu diyelim. otuz üç kilometre hızla ya da otuz beş kilometre hızla gider. Ama e, yokuş aşağı gittiğinizde veya yol şartları daha da iyi olduğunda e, ve hafif bir sürücü kullanıyorsa siz bu hızı arttırdığınız zaman arkadaşlar, o arttırmayla ilgili bilgileri de vereceğiz. E, bayağı bir altmışları altmış beşleri de görebilirsiniz.
Ön frenler, arkalar dixli. Şişme teker var. Aynı motosiklet tekeri gibi havası indiği zaman lastik basabiliyorsunuz. A B S var arkadaşlar.
Ve lastikler de çok kalın arkadaşlar, onu da söyleyelim. Çelik jant var.
Ön farı iki şekilde, hem projektör
Hem de yanıp sönüyor.
hem de yanıp sönüyor, pat pat gibi.
E, bu e, şurada işe yarıyor. Gündüz bir e, belirtisi oluyor. Çünkü gündüz normal yandığı zaman gözükmeyecek sonuçta. En azından e, bir işaret vermiş gibi oluyor. Ve e, iki frene de bastığınızda arkadaşlar arka taraftaki stop lambası yanıp sönüyor. Yani tek yanmıyor, yanıp sönüyor sürekli. Kırmızı şeklinde. Sinyalleri var. Sağ sol sinyali var. E, dediğimiz gibi farı var. İşte ön stop, arka stop lambaları var.
Ön arka amortisörler var.
Amortisörleri var. E, çok etkili. E, başta ilk geldiğinde arkadaşlar sert gelebilir size. Bunu zamanla açtırabilirsiniz. Bir de arkadaşlar çok işimize yarayan bir dijital göstergesi var.
L C D.
Evet arkadaşlar, gerçekten çok iyi bir göstergesi var. E, mavi ışık yanıyor ve çok net gösteriyor. Bunun ayarlarını da yapabiliyorsunuz. Biz bununla ilgili e, bütün bilgileri de vereceğiz. Videonun ikinci bölümünde arkadaşlar. E, bu videonun içinde ikinci bölümde ilerleyen dakikalarda onları da göreceksiniz. Bir de e, böyle su geçirmez muhteşem bir çantası var. Onu da şöyle gösterelim. Bakın arkadaşlar, alarm da hemen devreye giriyor.
Alarm hemen devreye giriyor. Şöyle su geçirmez arkadaşlar. Buna da istediğiniz her şeyi koyabiliyorsunuz.
Paketin içinde geliyor arkadaşlar. Yani bu e, saydıklarımızın hepsi tamir seti de paketin içinde.
Şu şekilde bayağı da bir şey alabiliyor. Burada da evet şöyle
Şurada bir bölmesi de var. Fileli. Sağlam bu arada. E, bunun amacı şu arkadaşlar. E, mesela diyelim bunun içinde telefonunuz var. Siz kaza yaptınız diyelim. Düştüğünüz zaman e, bu sağlam bir yapı olduğu için içindeki malzemeleri koruyor. Ve su da geçirmiyor. Yani suya falan düşürdünüz diyelim. İçinde cüzdanınız, telefonunuz hiçbir şekilde etkilenmiyor.
kullanma kılavuzu onvo scooter kullanma kılavuzu O V sıfır on iki. Bunun sıfır on biri var, bir önceki modeli. Bu en son çıkanı. Satın aldığınız için teşekkürler diye Türkçe'ye rahatlıkla okuyabilirsiniz.
iki yıl garantisi var arkadaşlar. Biz e, bu rengi tercih ettik. Bu parlament mavisi diye geçiyor değil mi?
Evet.
E, bir de bunun kırmızısı var. Bilmiyorum, belki başka renkleri de vardır ama MediaMarkt'tan aldık biz.
E, bu rengi tercih ettik. Bu arada arkadaşlar fiyatı, hani güncel şu anki fiyatı on beş bin yüz T L. Tabi bu kura göre değişiklik gösterebilir. Şu katlama olayını bir gösterelim.
Evet, burada yaz, bakın şey de yazıyor. Uzaktan kumandada açma, kapama, hızlanma, fren,
Tabi tabi bütün bilgiler var arkadaşlar.
e, trip, ışıklar, sinyaller, korna, hata mesajı, hız sabitleme var.
Bakabilirsiniz.
E, cruise kontrol modunu etkinleştirmek için en az sekiz saniye ayarı hızı koruyun diyor. Sabit gidiyor. U S B var. Kilometre sayacının arkasına acil durumlarda cihazınızı akıllı telefon ve benzeri şeylere bağlayabiliyorsunuz.
Evet evet.
Motor arızayı söylüyor, gaz kolu arızasını söylüyor, kontrolör arızasını uyarıyor.
Arkadaşlar bunları dijital ekranda gösteriyor. İsterseniz bu arızaları da kapatabiliyorsunuz ama göstermesi iyi bir şeydir yani, onu da söyleyelim.
Evet. Evet, burada da bütün bilgiler var zaten aldığınız zaman.
Yani bu hem kullanma kılavuzu hem de garanti belgesi olarak geçiyor.
Garantisi de iki yıl.
Evet, iki yılda Türkiye garantisi var. Şimdi bir katlanma e, olayını gösterelim arkadaşlar.
Evet.
Şimdi şöyle baktığımızda öncelikle direksiyonu katlayabiliyoruz. Bu çok güzel bir özellik. E, şunu çektiğimiz zaman arkadaşlar şu şekilde direksiyonu katlıyoruz. Aynı şekilde onu da çekiyoruz.
Evet.
Bunu da indiriyoruz. Yani bu kadar kolay arkadaşlar. Aynı şekilde yönleri gene dönüyor. Şimdi e, gidon bölümünü e, katlayacağız.
Şuradan da direksiyon ayarını yapabiliyorsunuz.
Evet evet buradan bayağı bir kaldırabiliyorsunuz, indirebiliyorsunuz.
Yüksek, alçak.
Çünkü arkadaşlar koltukla kullananlar için direksiyon ayarı da gerekiyor. Bakın arkadaşlar bunu böyle çektiğiniz zaman şimdi bu artık birinci kolu çektik. Şimdi emniyet e, kolunu çekeceğiz. Bunu da şöyle kendimize doğru çekiyoruz. Tabi alarm da açık bu arada.
Şöyle.
E, şu şekilde arkadaşlar indirdik. Bunu isterseniz alarma da bas baba.
Alarmı da bakın. Gördüğünüz gibi hemen devreye giriyor.
Aynen. Bunu da şu şekilde gene çevirebiliyorsunuz. Daha da indirebilirsiniz. Kaldırabilirsiniz.
Aracın bagajına rahatlıkla sığabilir.
Ee, burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde de tutturabilirsiniz.
Evet. Çok hassas bir alarm olayı var.
Şimdi bu kilitledi arkadaşlar bu şekilde. Kapatmaya bas da.
Şöyle.
Şimdi şuradan tekrar bastığım zaman bunu tekrardan açabiliyoruz arkadaşlar. Şu şekilde açıyorsunuz. Birinciyi tık diye oturtturduk.
Evet.
Daha sonra arkadaşlar şunu çektik. Şuradan bir bu hareket, bir de bu arkadaşlar.
Şöyle çok rahat bir şekilde hassas bir alarmı da var gördüğünüz gibi.
Alarm gerçekten etkili bu arada. Ee,
Arkadaşlar bunun aynı zamanda farı çok kuvvetli. Bayağı bir uzak, bayağı bir e, ileriyi aydınlatıyor.
mesafesi çok iyi arkadaşlar. Ee, şunu da söyleyelim. Zaten onları göstereceğiz. Kornasının sesini, aydınlatmalarının e, akşam daha e, net olacağı için arkadaşlar onu e, ikinci bölümde göstereceğiz. E, bir tur atacağız ve bu P ayarlarını dijital ekrandan daha net bir şekilde göstereceğiz arkadaşlar.
Bunun koltuk verilmiyor ilk aldığımızda.
Biz koltuğu ayrıyeten başka bir yerden söyledik.
Evet, Trendyol'dan arkadaşlar sipariş verdik.
Trendyol'da. Şurada dört tane yeri var. Koltuğun takılma yeri.
Yani yerleri fabrika çıkışlı ama siz onu kendiniz alıyorsunuz arkadaşlar.
Koltuk ayarı da şu şekilde oluyor.
Bakın şurada boşluklar var. Buraya yerleştiriyorsunuz. Fiyatı da bin doksan dokuz T L şu anda.
Uzun menzil gideceğiniz için koltuk insanı yormaz. Daha rahat olur. Ayakta biraz daha tabii kontrol zor olur. Oturarak aynı motosiklet gibi rahatlıkla kullanabilirsiniz.
yüz elli kilo taşıdığı için arkadaşlar gerçekten kapasitesi çok iyi. Bir de yerden bayağı yüksek. Yani öyle, e, yere çok alçak sıfır aletlerden değil.
Altını vurma olayları falan olmaz.
Aynen. Zaten lastikler de çok kalın olduğu için.
Evet, arazide, engebeli yerlerde e, gidiyor. Bir de bu ilk kalkışta bir hızlı modu var. Onu yavaşa getirmeniz gerekiyor. Birden fırlayabiliyor.
Biraz o özelliklerden bahsedeyim. Arkadaşlar şimdi bunda hız sabitleyici var. E, bu önemli bir özellik. İstediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz.
A B S fren var.
Frenler çok iyi kilitliyor. İki frene aynı anda bastığınızda zaten altmış kilometre hızla bile gitseniz anında duruyor arkadaşlar.
Korna.
Zaten kornası, e, aydınlatmaları falan efsane, amortisörler falan. Onun dışında arkadaşlar bir de e, bu kalkışla ilgili bir ayarı var. bir sıfır ayarı diye. Şimdi arkadaşlar bunun orijinalinde biz kendimiz, e, ayağımızla biraz hız verdikten sonra elektrik moduna geçiyor. Ama bunu isterseniz direkt bire alırsanız P ayarlarından, e, bu sefer direkt tuşa bastığınız zaman kendi de kalkıyor. Yani şu an sıfır kilometre hızdan bastığınız zaman kalkıyor. Ama bizim orijinalinde güvenli, e, paket, e, bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Biz kendimiz, e, ayağımızla yönlendirmediğimiz sürece kesinlikle, e, elektrikli moda geçmiyor. Bunun amacı da şu: evde falan yanlışlıkla biri basarsa scooter uçmasın diye arkadaşlar.
Evet, bir de şunu söyleyelim. Diğer piyasadaki scooterları görmüşsünüzdür. Bayağı ince oluyor onların tekerleri. Bunları bayağı motosiklet gibi kalın yapmışlar. Denge olayı bunlarda daha kolay oluyor arkadaşlar. Yani aynı motosiklet sürer gibi rahatlıkla gidebiliyorsunuz. Tabii hangi scooter olursa olsun bütün her şeyde sonuçta trafiğe çıktığımız için kurallara uymamız gerekiyor. İki kişiyi rahatlıkla yokuş çıkarabiliyor. yüz elli kilogram bir kapasitesi var.
Arkadaşlar yokuşta otuz derecelik bir mesafesi de var, onu da söyleyelim. otuz dereceyle yokuş çıkabiliyorsunuz. Ve, e, gerçekten hız performans çok iyi. Bunlar zaten, e, uygulamalı da göstereceğiz. üç vites, e, onu da belirtelim. E, böyle rolantide gitmek isterseniz birinci viteste zaten istediğiniz hızlarda da gidebiliyorsunuz. Ama üçüncü viteste çok hızlanıyor. Bayağı etkili.
Şimdi herhangi bir soru olduğu zaman, öneriler olduğu zaman burada numara vermişler. sıfır sekiz yüz elli sekiz yüz seksen altı altmış altı seksen altı. Bu üretici firmanın numarası. Buradan rahatlıkla her şey öğrenilebiliyor. Bakım, onarım, lastik bakımı, bakım periyodu. Lastikler de yıprandığı zaman aynı araç lastiği gibi değişebiliyor arkadaşlar. Ee, Merdivenlerden bile rahatlıkla inebilirsiniz diyor. E, ayağınız çamurluyken üzerine basmayınız diyor. Şunlar zedelenmesin diye.
Evet arkadaşlar, buradaki zemin e, dayanıklı bir zemin. Zaten şu bölüm demir. Orta bölümü de çok iyi yapmışlar. Şöyle dokunduğumuzda bile elimize böyle sanki zımpara kağıdı hissi veriyor. Ama e, tabii ki bu e, sonuçta arkadaşlar yapılan malzeme e, dayanıklı da olsa buna dikkat etmemiz lazım. Yani öyle çok e, kirli kullanmamamız lazım. Ama etkili bir malzeme.
Evet, buraya da önemli bir not düşmüş arkadaşlar. Gaz pedalı yalnızca scooter'ın hızı üç kilometre saatten fazla olduğunda çalışır. Yani üç kilometreden fazla olacak hızı. Ondan sonra evet.
Tabii ilk hızı biz veriyoruz ama onu dediğim gibi açabiliyoruz yani. O ayarlardan yapılabiliyor arkadaşlar.
Burada yine teknik özellikler var. Ölçüleri yüz üç, altmış, doksan, yüz yirmi yedi santim. Katlanma ölçüleri yüz, on beş, kırk bir. Ağırlığı on beş kilogram arkadaşlar. Biliyorsunuz uçaklarda da on beş kilogramdan fazlası yasak. Tam on beş kilogram uçağa rahatlıkla koyabilirsiniz. Yükleme limiti yüz elli kilogram. Maksimum hızı yirmi beş. Tabi bu sabitlenmiş. Normalde yetmiş kilometreye çıkıyor. Yokuşu yirmi kilometre ile yokuş tırmanma var. Çalışma sıcaklığı eksi on derece, eksi kırk derecede bile çalışabiliyor. Menzil yirmi beş otuz kilometre. Şarj süresi beş altı saat gidiyor arkadaşlar.
Biz de arkadaşlar e, ilk aldığımızda altı saat şarja tuttuk gene de e, ne olur ne olmaz diye. Ama altı saatten önce yüzde yüzü gördük. Bu arada bunu nereden görüyorsunuz? E, dijital ekranda arkadaşlar şarj göstergesi var. E, hız göstergesi var. Arıza paneli var. Onun dışında vitesi gösteriyor arkadaşlar. E, gear diye yazar zaten orada, gear diye. Onun dışında herhangi bir gene motor arızası ya da bir sıkıntı verdiği zaman lastiklerin havası bile çok indiği zaman arkadaşlar uyarı verir. Yani bunların hepsini ekrandan görebilirsiniz.
Şimdi bu tür aletlerde arkadaşlar genç yaşlı diye bir şey yok. Yani her yaşta insanın kullanabileceği, trafiği kuralları bilen herkesin kullanacağı çok pratik bir şey. Acil bir durumunuz olur, bir işiniz olur, bir şeyiniz olur. Hemen hızlıca bununla gidip halledebilirsiniz. Yokuş çıkarken yorulmazsınız. Rahatlıkla zamandan kazanırsınız.
Aynen.
Frenlerin A B S olması, D I S olması çok güzel. Bu en son sistem tamamen motosiklet gibi yapılmış arkadaşlar. E, ayrıca elimizi tuttuğumuz yerlerde özel plastiklerle yapılmış. Terlemeyi falan yapmıyor.
Evet, bir de tutumu çok rahat arkadaşlar. E, o bölüm çok geniş. Mesela ben bisikletlerde de buna hep dikkat ederim. E, orası bazı bisikletlerde kaliteli bisiklet de olsa çok rahatsız oluyor. Ya da kötü malzeme kullanılıyor. Bundaki malzemeler Son kalite.
Zaten şurada da tırtıklı böyle zımpara gibi değişik bir şey yapmışlar.
Evet, sağlam bir yapısı var.
Sağlam bir şey. Şunlar tamamen çelik gibi arkadaşlar.
Bir de arkadaşlar bu bölüm gerçekten geniş. Ee, bazı scooterları yani biliyorsunuzdur. Bura çok dar oluyor. Yani ayak bile sığmıyor. Ama buraya çok rahat bir şekilde istediğiniz gibi ayağınızı koyabilirsiniz.
Şarj yeri de şurada arkadaşlar. Buradan sokuyorsunuz.
Evet.
Bunun e, şarj bazı insanlar belki kafasında soru işareti olur. Ya bir sürü elektrik yakar. Bir sürü bize masraf açar denir. Ne kadar elektrik yakma şeyi.
Yani elektrik arkadaşlar e, bir tablet ayarında ya da böyle kaliteli bir cep telefonunun yakabileceği bir elektrikten biraz daha fazla yakıyor ama gerçekten çok hesaplı.
Bir cep telefonunun şeyi kadar. Yani o kadar elektrikle kırk elli kilometre yol gidiyorsunuz. Düşünün.
Yani yani o yola göre hesaplarsanız gerçekten hesaplı.
Ee, özellikle tatil bölgelerinde, pikniğe gittiğiniz zaman orada, sahil kenarında, her yerde rahatlıkla arabanızın bagajında olması gerekir.
Ya her alanda kullanabilirsiniz. Sonuçta bu yasal olarak yani kullanabiliyorsunuz. Bir sıkıntı olmuyor. Çok trafiği meşgul etmediği sürece kullanabilirsiniz. Bir de arkadaşlar katlanabildiği için yani her yere bagaja olsun ya da evin herhangi bir köşesine koyabilirsiniz. Yani. Bu şekilde böyle baktığınızda gerçekten büyük bir e, alet gibi dursa da katladığınız zaman da bayağı bir küçücük bir şey oluyor. Çanta gibi katlanıyor.
Evet, şimdi Mayıs ayındayız. iki bin yirmi üç. Bugün ayın yirmi ikisi mi?
Evet, yirmi iki Mayıs.
yirmi iki Mayıs. En son şu an bugün gitseniz alacağınız fiyatı size söyleyelim.
on beş bin yüz T L arkadaşlar. Eğer koltukta isterseniz bin doksan dokuz T L.
bin doksan dokuz. Koltuksuz on beş bin yüze geliyor.
on beş bin yüze geliyor. Ya tabii bu mağazalara göre değişir arkadaşlar.
iki yıl garantili.
Belki siz on dört bine de bulabilirsiniz. yirmi bine de bulabilirsiniz. E, tek motorlu sıfır on iki modeli için bu.
Bu en son teknoloji. Evet, en son gelişmiş teknoloji.
Arkadaşlar beş bine de var. Yani beş bine de farklı markaların e, şeyleri var ama hız konusunda, konfor konusunda, sağlamlık, tabi tabi yani üzerindeki malzemeler konusunda falan çok eksi olur.
D I X yok, A B S yok.
Ha, elli bine de yüz bine de bulabilirsiniz. Belki yüz kilometre hızla gideni de olabilir ama e, şöyle söyleyelim, fiyat performansı olarak alabileceğiniz en iyi scooter arkadaşlar.
Evet.
Kalite yönünden yani gerçekten fiyatına göre çok kaliteli.
Yani lastikleri bile nereden baksanız dört çarpı dört jip lastiği gibi çok sağlam yapmışlar.
Evet, evet, çok kalın, tırtıklı.
Ee, kayma yapmaz. Tamamen güvenliği sağlayacak şekilde her şeyini düşünmüşler.
Şimdi arkadaşlar hızlanma konusunda da fren konusunda da çok iyi olduğu için e, sürerken bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Yalnız arkadaşlar bu e, çok çıkıntılı e, yollarda, kaldırımlarda falan e, bir sarsma olur. O bütün scooterlarda oluyor. Yani o en kaliteli scooter da alsanız amatörlerini tam da açtırsanız scooter olduğu için illaki onu hissedeceksiniz arkadaşlar. Arabadaki konforu vermez o kadar yani.
Evet, bunda benim en çok dikkatimi çeken yağmur olur, yaş olur. Bakın arkadaşlar şu Kabloları koruma şeyi.
Evet, yukarıda öyle. Aynı şekilde.
Komple yukarı frenden başlıyor en aşağıya kadar elektrik aksamlı olduğu için tamamen sudan ve benzeri zarar verecek şeylerden, güneş ışığından korumak için çok güzel böyle tırtıklı koruma kabı koymuşlar. Bunu bazı skuterlarda yok, direkt kablo gözüküyor.
Evet.
Kaliteli motosikletlerde bile direkt kablo koymuşlar. Bunda bakın koruma şeyini tamamen ta içine kadar koymuşlar.
Bir de görüntü olarak da güzel duruyor arkadaşlar.
Evet.
Yani o kabloların birbirine girmesini falan önlemiş oluyor bu şekilde.
Evet, çelik amortisörlerin olduğu yerler. Genelde çoğu yerlerde çelik kullanmışlar. Alyansla normal her yerini sıkıp, sıkabiliyorsunuz.
Çamurluklar da şey e, demir.
Evet.
Yani bunların çoğu plastik olanları var arkadaşlar. Bu gerçekten çok sağlam bir madde.
Evet, gece videosunu da çekeceğiz. Farı, sinyali, stop lambasını göreceksiniz.
Aynen.
Bayağı bir anlattığımıza hak vereceksiniz. Bayağı bir kuvvetli farı var.
Şimdi arkadaşlar ikinci bölüme geçelim. Ee, bir hem binelim hem de arkadaşlar sizlere e, bütün aydınlatmalarını, korna sistemini ve e, ana ekrandaki o göstergedeki menülerden bahsedelim. Evet arkadaşlar, şimdi de e, testimizi yapacağız. Öncelikle size bahsettiğim aydınlatmaları şöyle bir göstereyim. E, böyle fonksiyonlu farımız var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. E, bunu isterseniz bu şekilde açabiliyorsunuz. İsterseniz de böyle çakarlı hale getirebiliyorsunuz. Bu gündüz çok e, faydalı olacaktır arkadaşlar, araçların sizi fark etmesi için. Onun dışında şöyle de gösterelim. Arkada da arkadaşlar böyle e, stop lambamız var. Frene bastığımız zaman şu şekilde hem ön frende hem arka frende arkadaşlar yanacaktır. Ee, bir de arkadaşlar sinyallerimizi de şöyle gösterelim. Sağ sinyalimiz ve sol sinyalimiz bu şekilde net bir şekilde belli oluyor. Bir de kornamız var. Böyle de bir kornamız var arkadaşlar. Onun dışında bahsettiğimiz çantayı da bu şekilde taktık. Ee, arkadaşlar şimdi e, bir sürüş kalitesine de bakacağız ama şöyle ekranı da göstereyim. Öncelikle bildiğimiz gibi arkadaşlar bu gaz pedalımız. Buradan menüyü açıyoruz. Yani şu gördüğünüz aydınlatmayı açıyoruz. Ee, buradan arkadaşlar vites değiştiriyoruz. Bakın şu anda üçüncü viteste. Şöyle bastığım zaman şu gear yazan bölümde şöyle bir, iki, üç oluyor. Bu ikisini aynı anda bastığımızda arkadaşlar e, P ayarlarını açıyoruz. Sizlere bahsettiğim konu tam olarak şuydu. Bunların ikisini arkadaşlar şöyle basılı tuttuğunuzda P ayarları devreye girecektir. Buradan şöyle P dokuz, P sekiz diye P bire kadar değiştirebiliyorsunuz. Hatta P sıfırı da görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan şöyle P dörde geldiğinizde bu otomatik e, kalkma olayını e, üç kilometre hız olmadan direkt bastığınızda kalkma olayını bire getirebilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar P ikiye getirdiğinizde de burayı ona aldığınız zaman e, otomatikmen sizin hızınız da açılmış oluyor. E, bunu nasıl yapıyoruz peki? Öncelikle arkadaşlar sol fren e, Kolumuza basılı tutarak buradaki gaz pedalına da basıp bırakıyoruz. Tabii ki bunu yaparken bir arkadaşınızdan yardım alın. O da aynı anda kapatma tuşuna, kilit açma tuşuna ve enerji tuşuna bir kere bastığı zaman devreye girecektir. Ondan sonra hızınızı istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. İlk başta arkadaşlar çok hız yapmayın. otuz beş kırk kilometre gibi bir deneme yapın vites ikide. Daha sonra daha da çok hızlanabilirsiniz. Şimdi bir e, test yapalım. Bir sürelim arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Şöyle bir çalıştıralım. Işıklarımızı yakalım. Şöyle farımızı da normal konuma getirelim. Ve hız testini bir gösterelim arkadaşlar. Vites üçte. Bu şekilde de efsane bir sürüş tekniği var arkadaşlar. Gerçekten muhteşem, e, fiyatına göre de çok güzel bir e, alet. E, eğer videoyu beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı unutmayın. Kanalımızda e, bu tarz teknolojik videolar ve oyun videoları bulunuyor. E, bunun haricinde Gürcistan'dan aldığımız ürünlerle ilgili videolarımız da var. Onları da takip edin. Görüşmek üzere.